Kankacığım dinle. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Dinle. Yok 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 abi. Yok. Onda da bir şey yok. Allah aşkına bir şey yok. Bir şey yok da risk almıyorduk.
Omzum gitti ya.
Buradan su çıkıyor.
Arkadaşlarımızla bir seyre çıktık. Öyle her hafta sonu yaparız biz, genelde toplanırız. Yine Karamürsel istikametinden Gölcük tarafına herhangi bir çay bahçesinde oturup sohbet muhabbet etmek için seyir halindeydik. Bu Gölcük istikametinde Yıldızlar Suüstü Komutanlığı'nın olduğu yerde Gonca Virajları isimli bir yer var malum. Oraya gelirken bir yaklaşık 9-10 motosiklet vardı, kalabalıktık. Bir yerde kanalizasyon patlamış galiba. Logar kapağından su sızmış. Onu sonradan olay yerine biz arkadaşlarımız gittiler, videolarını çektiler. O sızan su bizim seyir halindeki ilerlediğimiz yola geliyor. Yolu göl haline getirmiş. Tam da virajda olduğu için kör noktaya geliyor. Viraja giren motorcu arkadaşlarımız sırayla yalpalamışlar hep ıslaklıkta. Kaymışlar. Yani 3-4 tane motor önden kaydı. Onlar kurtarmışlar. Ondan sonra el etmişler arkadan bizim geldiğimizi bildikleri için uyarmaya çalışmışlar. Ama viraj kör noktada olduğu için göremedik. Daha sonra biz de 2-3 arkadaş bir anda su birikintisine girdik. Kendimizi viraja girmemiz de suyun içinde bulmamız bir oldu zaten. Daha sonra zaten motorları kaydırdık. Suyu da yani kayan motoru da zapt etmek çok kolay değil. Motorcu arkadaşlar bilirler. Hem viraja yatırmak hem durdurmak neredeyse imkansız derecede bir şey. O arada da bizdeki şanssızlık, sağ şeridimizde de bir araç, bir otomobil ilerliyormuş. Önümdeki arkadaşlar kaydırınca otomobile doğru sürüklendiler kayarak. Bir tane arkadaşım motoru da şu arkada araca vurdu. Araca vurunca önümde düştü, sürüklenmeye başladı. Benim önüme düştü. Ben de onun motoruna vurdum.
Motorun üstünden uçtuk, yuvarlandık, sürüklendik. Daha sonra arkamızdan gelen arkadaşlar da birkaç tanesi düştü. Şu anda yaklaşık 9 motorun 9'u da o su birikintisi yüzünden kaydı. Çok şükür ki 3 tanemiz düştük yere. Ben de işte köprücük kemiğimde parçalı bir kırık var. Çok parçalı kırık olduğu için ameliyat yapılamadığını söyledi doktor. Kendi halinde kaynaması beklenilecekmiş. Uzun bir süreç beni bekliyor. Sıkıntılı bir süreç maalesef. Bu süre zarfında işte motorumun hali böyle. Motorumuz pert oldu. Ondan sonra bir arkadaşımın kolu kırıldı. Diğerinin vücudunda çeşitli yaralar var. Onda kırık yok çok şükür. Yani burada çok büyük bir ihmal var bence. Yani orada bir logar, yağmur yok, bir şey yok. Güneşli kupkuru bir havada. Logarda kaçak varsa, bu da işlek bir ana yola eğer sızıyorsa ve virajda yani. Buna ya bir uyarı levhası koyarsın yavaşlayın diye. Ya da bu suyu bir şekilde kesersin yani. Biz bundan çok çektik ya. Bu bahçe sulamaları yapıyor belediyeler. Su taşıyor, suya geliyor. Birçok kişi böyle, birçok arkadaşımız kazadan yaralandı. Ölümlü kazalar bile oluyor yani. Ben orada şimdi boynumu kırabilirdim. Öyle de bilirdim. Şu an konuşuyorum ama belki şu anda hani başka bir <laughs> tarafta da olabilirdik yani. Bunun sorumlusunun bence cezası bir şekilde verilmeli. Motorcular çekiyor genelde bunun sorumluluğunu. Yani benim bir sürü maddi hasarım var. Onu saymaya zaten hani gerek yok. Onun dışında sağlığımızdan olduk. Belki eskisi gibi kullanamayacağım omzumu. Yani mesleğim ötürü sağlıklı olmam gerekiyor. İşimi ben sağlığımla kazanan bir meslekte çalışıyorum.
Ne kadar masrafınız var?
Yani şöyle söyleyeyim. Benim bir kaskım 45 bin lira. Bir montum 45 bin lira. Sadece onları söyleyeyim. Eldivendir, bottur, onları saymıyorum. Motorumun hali ortada zaten. Yani şu motorun da ekipmanlarım falan neredeyse 400 bin lira benim masrafım var yani şu anda. Motorcular, biz arabacılar gibi değiliz. Yani iki teker üstünde gidiyoruz. Yani biraz daha itinalı davranın. Şu yoldaki en ufak bir yağ sızıntısı, yola düşmüş en ufak bir tahta parçası, ne bileyim yola dökülmüş bir su. Ya bunlar bizim hayatımızı etkileyen şeyler yani. Kolay şeyler değil ya. Ben bugün ölmedim belki ama böyle ufak tefek bir kırıkla atlattım. Ama öyle de bilirdim. Yani ben boynumun üstüne de kaç takla attım orada. Yani ben buna biraz daha dikkat etsinler diyorum yani.
Valla önüme araba atladı sol şeritte giderken, ben Alder'de oturuyorum şimdi.
Köprü kemiği şu mu?
Şu işte. Belirgin zaten belli olan şu. Ama sadece burası. Burada kaslamıştı.
Hoca yapmış o da.
He.
Mehmet Hoca yapmış.
Mehmet Hoca bana işte dedi ki
Hala
Abi bilmiyorum.
Depo granajlarım kırıldı. Fren hidrolik tankım, aynalarım, yani manetlerim. Yani motor şu anda yürüyecek halde değil maalesef.